O zaman bu senin söylediğin şu demek, o zaman bize bir para akışı filan da olmayacak ya da yatırımcı gelmeyecek. Benim bu Merkez Bankası toplantısındaki bir itiraf var.
Ya,
Artık kendiliğinden, hani, ağzından mı kaçırdı yeni başkan ama dedi ki seçimlerden sonra ortalık karışacak dedi. Enerjiye zam var dedi, elektriğe zam var dedi, doğalgaza zam var dedi. Hepsini bizzat kendisi söyledi.
evet, evet.
E, emekliler bekliyor.
Yüzde yüz elli, yüzde iki yüz zor zor. Yüzde yüz yapacaklar. Yani yaklaşık yüzde yüze yakın arttı. Geçen e, seçimlerden beri artış oranı elektrikte yüzde yüz. Bu arada doğalgaz fiyatları dünyada en düşük, son üç yılın en düşük seviyelerinde. Doğalgaza zam yapmaları ayıp. Yani doğalgaza zam yapmamaları lazım. Ama elektriğe yüzde yüze yakın bir zam gerekiyor ama ilk etapta direkt yüzde yüz mü yaparlar? Sanmıyorum. Buradan o zaman şeye geliyorum. Ankara'daki simit fiyatlarına geliyorum. Ankara'daki simit fiyatları on liraydı biliyorsun. on beş liraya çıkardılar.
Biliyorum.
Niye simitçiler odası olur bir ülkede? Bak ben bunu düşünüyorum abi. Simitçiler odası niye var? Simitçiler odası, poğaçacılar odası var mı? Midyeciler odası bilmiyorum, belki de vardır. Niye var? Yani simit sonuçta fırında pişen bir
Ürün.
ürün değil mi? O zaman fırıncılar odası bunu temsil edemiyor mu? Yani simitçiler odası.
Çok haklısın.
Her neyse gidiyorsun yüzde elli seçimden sonra zam mı yaptın diyorsun. Sonra Mehmet Şimşek çıkıyor diyor ki seçim şeyi seçim ekonomisi uygulanmayacaktır. Seçim ekonomisi dediğinde bir, zamları ertelersin. Ne ertelenmiş? Merkez Bankası Başkanı söyledi. Elektrik, doğalgaz zamları, simit zamları ve daha bilemediğimiz bir yılın zam engellenmiş. Burada o zaman şöyle bir durum söz konusu. Mehmet Şimşek yalan söylüyor. Çünkü seçim ekonomisi uygulanmayacak dediği halde seçim ekonomisi uygulanıyor.
E
İki, ne yaparsın? Para dağıtırsın. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı ne dedi? Emeklilere beş bin lira vereceğim. Murat Kurum İstanbul Büyük Başkan adayı ne dedi? Emeklilere iki bin beş yüz lira vereceğim. Ne yapıyorlar? Seçim ekonomisi uyguluyorlar. Mehmet Şimşek'in dünyadan haberi yok kardeşim. Ben sana öyle söyleyeyim. Sonra elli trilyon dolarlık e, yatırımcılarla Amerika'ya Gaye Erkan görüşmeye gitti. yirmi üç gün kaldı maşallah. Yani öyle bir tatil yok. Mehmet Şimşek gitmedi. Tamam mı? Güzel, Mehmet Şimşek gitmedi. E şimdi Gaye Erkan paketlendiğine göre ne oldu o görüşmeler? Şimdi Mehmet Şimşek'te Gaye Erkan, Ahmet Hakan anlatmadı mı? Hani sizin cari açık var ya, sizin bonolar var ya, işte bir buçuk milyar dolarlık ben aldım diyor. Masanın üzerinde paralar var diyor. Yani bütün anlaşmalar Gaye Erkan'la yapılmışken sen gidiyorsun Mehmet Şimşek Amerika'ya gitmiyor. Mehmet Şimşek Yahudiler düzenlediği için Davos'a gitmiyor. Mehmet Şimşek sadece Arabistan'a gidiyor. Arabistan'da bize yollayacak para mara kalmadı. Ve işin daha acı tarafını söyleyeyim. Arabistan artık bize boş boş öyle borç para vermiyor. Vermeyecek. E, haliyle para mara gelmeyecek bize. Borsaya iki yüz milyon dolar girmiş lan. iki yüz milyon dolar ben sokarım borsaya biraz zorlansam üç müşterimi arayayım. Yabancılardan iki yüz milyon dolar yatırım mı gelir? Yani sen yatırım mı görmedin?